Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Biz hayvanlarımızın kökünü yine de kesmedik. 14-15 tane yavrumuzu bıraktık. Bunlar Allah izin verirse büyüteceğiz. Şimdi biraz ürkekler. Bugün ilk kez dışarı çıkardık. 5 tane de burada var yavru. Bunların yerlerini de güzelce ayarladık. Dışarı kaçmışlar. Yani kökünü bitirmedik yine yani. Bugün biraz ürkekler. 80 tane de ördek yumurtası var şu anda. Tavuk yumurtalarından sonra kuluçkaya girecek. Bunlardan. Şurada iki ördeğimiz yatıyor. Ördekler sürekli yumurta yapıyorlar tabi haliyle. Bayağı da iri yumurtalar var. Şuradaki kazlarımızda altlarına bir 15 kadar yumurta var. Allah azim verirse onları çıkacak. İkisi beraber yattı. Şurada bir kazımız daha var. Yumurtaya çıkarmış, buraya koymuş. Atmışlar. Ördekler böyle. İstedikleri yere yumurtlarlar. Kızım. Bu kazlar da en son müşterimize verdik. Bu kazlar bizim değil artık. Sadece civcivler çıkarsın diye durduruyoruz 3-4 tanesini. Yavruları beslesinler diye. İki burada var. Bir burada var. 3. 2 de öbür tarafta var. 5 tane ördek. Emaneten duruyor. Kaz yani. Emaneten duruyor. Civcivleri tekrar büyüteceğim Allah izin verirse. 150-200 tane kuluçka makinesinde tavuk civcivi çıkardık. Onları da içeride bakıyoruz. Onlar ilk kez bugün dışarı çıkıyorlar. Bir ay oldu. Dolaşsınlar artık dışarıda. Durun bakayım bir. Yeminiz suyunuz var mı? Kamerayla giriyoruz buraya. Hiç. O değil de. O kadar yer koyuyoruz. Yumurtalar yumurtladıkları yere bak. Yemleri suları var. İyi. Bu da buraya yumurtlamaya devam etsin.
İşimiz gereği mecburen çok fazlaydı. 400'e yakın hayvan vardı. Baş edemedik. İş tek olsa. Kardeşlerim, şu bisiklet kutularını biliyorsunuz. Üstüne bir kutu daha montaladık üstüne. Bunlar havalar soğuk olduğu için çok yüksek masraf yapmayalık diye böyle bir alternatif yaptık. Elimi sokamıyorum içine. Bir lambayla güzel bir ısıtma yöntemiyle lambamızı da şuradan gösterebiliriz. Gayet de sağlıklılar. Günlük gazeteyi değiştiriyorum ama altındaki. Telli yapmaları sebebi ayaklarına bok bulaşmasın diye. Ben de günlük gazete değiştiriyorum. Çünkü iltihap ve altlardakileri yerlerse sıkıntı olur. Şunlar full dolu bura 150 tane. Bunlar çıktıktan sonra 70-80 tane 90'a yakın bir yumurta var. Ördek yumurtası full time. Allah izin verirse bunları koyacağım makineye. Bunları da çoğaltacağım tekrar. İşimiz gereği ister istemez ne yaptık? Biraz azalttık hayvanları. Hayvanları azaltmamızın sebebi de solucan gübre üretimini biraz daha ağırlık vermekti. Elimizdeki hayvanları bitirmedik yani kökü bizde. Bu sene Allah izin verirse aynı şekilde gene çoğaltacağız. Ve çoğalttığımız gibi de eski haline yine getireceğiz. Hepsi elimizde biliyorsunuz. Bir de tavşanları göstereyim size. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tavşanımız var. Suları bitmiş. Bir su vereyim bunlara bir saniye. Sularını koymuştum. 3 tane tas su koydum. Çok su içiyorlar.
Bu tavşanları da çoğaltacağız Allah izin verirse. Yeni Zelanda tavşanlarından. Bayağı da büyüdüler yani. Şu anda 3 kilo geçkinler. <laughs> Çeşit çeşit hayvan dolduruyoruz işte. Sizler izlesin diye.